13 Şubat tarihinde Erzincan'daki bir altın madeninde meydana gelen facia hepimizi derin bir üzüntüye boğdu. Kazalar bu işlerin doğasında olan şeyler diye düşünebilirsiniz. Ama gerekli olan önlemlerin alınması durumunda engellenebilecek olan kazalar, kazadan çok felaket olarak nitelendirilmelidir. Bu felakette hayatını kaybeden işçilere Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. İlk çağlardan beri uğruna savaşların yapıldığı, insanların bir gram altın çıkarabilmek uğruna canlarını riske attığı altını bu kadar önemli kılan şey nedir? Gelin izah edeyim. Altın, insanlık tarihi boyunca değerli bir metal olarak kabul edilmiş ve birçok farklı kültürde zenginliğin ve gücün simgesi olmuştur. İlk çağlardan itibaren altın, nadir bulunması, kolay işlenilebilir olması ve paslanmaz bir metal oluşu gibi üç temel özelliği nedeniyle diğer metallerden ayrılmış ve tarih boyunca hep değerli olmuştur. Günümüzde altın sadece bir yatırım aracı veya para birimi olarak değil, aynı zamanda elektronik cihazlarda, tıpta, mücevher yapımında ve hatta uzay araştırmalarında kullanılan çok yönlü bir metaldir. Bunun gibi birçok özelliğinin dışında altını değerli kılan şey aslında sadece bizim ona biçtiğimiz değerdir. Ziynet eşyası olması haricinde az evvel saydığım özelliklerden nadir bulunması haricinde diğer hiçbir özelliği günümüze kadar onu özel kılan özelliklerinden biri değildir. Onu değerli kılan şey insanoğlunun onu takas ekonomisinde artık işlerin çıkmaza girdiği noktada bir değişim aracı olarak kullanmaya başlamasıyla ortaya çıkmıştır. İşin ekonomik boyutuna bakacak olursak, paranın icadından çok daha önceleri ticarette insanlar değiş tokuş yani takas ile ticaret gerçekleştiriyorlardı. Fakat bu ekonominin işleyebilmesi için Hüseyin amcanın Ahmet amcanın ürettiği elmaları almak için karşılığında vermek istediği armutları da Ahmet amcanın kabul etmesi, yani armutlara onun da bir talebinin olması gerekmekteydi. Ve tabii ki Ahmet amcanın böyle bir talebi olmazsa bu durumda Hüseyin amca bu lezzetli elmalardan mahrum olacaktı. İşte değerli metallerin, özellikle de altının değişim aracı olarak kullanılmaya başlaması ile birlikte artık Hüseyin amca elindeki altının bir miktarını Ahmet amcaya vererek istediği miktarda bu lezzetli elmalardan alabilecekti. Ve Ahmet amca da eline geçen bu altın ile istediği ürünü satın alabilecekti. Fakat burada önemli olan kısım altını bir değişim aracı olarak hem Hüseyin amcanın hem Ahmet amcanın hem de etrafındakilerin kabul etmesidir. Altın ona biçtiğimiz değer kadar değerlidir neticede. Altın çok uzun bir süre boyunca önemli bir değişim aracı olarak kullanılmaya devam etti.
Hatta bundan yaklaşık 80 sene kadar önce Bretton Woods adı verilen bir sistemde dünya ekonomilerini birbirine bağlayan sabit döviz kurları belirlenmiş ve Amerikan doları altına sabitlenmiştir. Bu durum ta ki 1971 yılında ABD'nin doların altına dönüştürülebilirliğini sona erdirerek bu sistemi ortadan kaldırmasına kadar böyle devam etmiştir. Bu karardan sonra altının para birimi olarak doğrudan rolü fiili olarak sona ermiş olsa da altın yatırım aracı olarak popülaritesini korumuş ve hatta arttırmıştır. Özellikle yakın zamanda yaşadığımız pandemi süreci ve sonrasında meydana gelen Ukrayna Savaşı ile İsrail'in Filistin'e saldırması süreçlerinde de gördüğümüz üzere altın güvenilir liman olma özelliği sayesinde Amerikan doları dahil tüm para birimleri karşısında değerini arttırmıştır. Altının binlerce yıldır değerli bir metal olarak kabul edilmesinin temelinde yatan fiziksel ve kimyasal özellikleri, çeşitli kullanım alanları ve en önemlisi ekonomik belirsizliklere karşı güvenli bir liman olma özelliğiyle günümüzde de değerini korumaktadır. Ekonomik sistemler ve para birimleri değişse de altın insanlık tarihi boyunca ve gelecekte de değerli kalmaya devam edecektir. Fakat son yıllarda Bitcoin öncülüğünde kripto paraların yaygınlaşmasıyla altını belki de ilk defa tahtından edebilecek ciddi bir güç ortaya çıkmıştır. Ama kripto paralar için daha kat edilecek çok fazla bir yol var. Az evvel de belirttiğim gibi altın olsun, gümüş olsun veya kripto para olsun. Hepsi bizim onlara biçtiğimiz değer kadar değerlidir. İnsanların onlara olan talebi ve ilgilerinin olmadığı anda değerleri sıfır olacaktır. Altının çıkarılma sürecinde doğaya vermiş olduğu tahribat ve Erzincan'daki felakette olduğu gibi insanların canlarına mal olduğu düşünüldüğünde belki de artık tahtını kripto paralara bırakma zamanı geldi de geçiyordur bile. İşte böyle sevgili dostlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin de bu konu hakkındaki düşünceleri benim için önemli. Sorularınız, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Ben elimden geldiği kadar tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Son olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar her şey gönlünüzce olsun.